Nasıl başlayacağım hakkında o kadar fikrim yok ki. Ne diyeceğim, ne söyleyeceğim? <laughs> Aa, az önce Laleler ve Sonları videomu izledim. Tekrar tekrar izlediğim bir şey aslında. Çünkü kendimi izlemeyi seviyorum. Bu bana önceki zamanlarda nasıl hissettiğimi ve kendimi nasıl açıklamam gerektiğini, yanlışlarımın nerede olduğunu, kelimelerimi nasıl seçmem gerektiğini gösteriyor. Öncelikle evet, lalelerim soldu. 3 lalem vardı. Solup gittiler. Ben mesela bilmiyordum ki laleleri ters bir şekilde duvarıma asarsam o şekilde dururlar. O şekilde kururlar. Ben bunu bilmiyordum. Yeni bir şey öğrendim. Lalemi böyle kuruttum. Hayatımda aldığım ilk çiçek. Öpüyorum. Tam öpmeyeceğim çünkü rujum pis çıksın istemiyorum. Umut sayfasını bulup koyacağım, biliyor musunuz? Totem yapacağım. Umut mu? Totemi umutla mı yapmalıyım? Şu an onu düşündüm. Bir yandan da konuşmaya devam edeceğim. Umut'u bulamam ki burada. Deyimler ve atasözünden nasıl umut sözcüğünü bulayım? Neyse. Umut fakirin ekmeğidir. <laughs> Şöyle. Ben mezuna kalmış bir YKS öğrencisiyim. Yani sınava hazırlıyorum. Muhtemelen çoğunuz gibi. Az önce bir AYT denemesi yaptım. 26 net yaptım. Ve şimdi beni yollamazsanız, yuvalamazsınız. Bu seneki ilk AYT denemem diyebilirim. Çok korktum. Gerçekten nasıl bir sonuç çıkaracağımı o kadar bilmiyordum ki çok korktum. Sürekli TYT'ye girip durdum. AYT'ye girmedim bu yüzden. Az önce de bir kendi kendime AYT denemesi yaptığımda 26 net çıkardığımı fark ettim. Ve durup düşündüm. Normalde çok mutsuz olmam gerekirdi. Çünkü mutsuz olurdum. Yani ben niye bu kadar kötü netler çıkartıyorum <laughs> diye. Potansiyelimde çalışmıyorum. Bunun çok farkındayım. İçim bıkmış. Çok farkındayım. Motivasyonum yok. Çok farkındayım bunların hepsini. Üzülmedim ama ya. Cidden üzülmedim. Böyle durdum şu köşeden. Odama baktım. Böyle durdum. Odamda sadece tek bir tane değişiklik yaptım. Şu orta sehpa azıcığını görüyorsunuz şu kısımda. Başucu sehpamı ortaya aldım. Üstüne 20. yaşımda kendime vereceğim 20 kitabın birazı var. Azar azar topluyorum. 20 yaş benim için böyle tuhaf bir şey. Yani büyüdüm ya, evet falan diyebileceğim bir yaş gibi hissediyorum. Şimdiden tabii 20 yaşındasınlar başladı da ben kendi içimde böyle hissetmek istiyorum.
<laughs> Ne diyecektim, konudan çok saptım ya. Durdum öyle. Baktım ve dedim ki benim güzel bir hayatım var aslında. Yani içselce iyileşmeye başladığımdan beri iyi gidiyorum. Adımlarım iyi, evet. Yavaş, evet. Bazen toparlıyorum, bazen düşüyorum. Ama kalkıyorum. Bu önemli olan bu ya. Ben kalkıyorum ayağa ve yürümeye devam ediyorum. Gerçekten Aralık'taki Merve ile şu anki Merve arasında çok büyük farklar var. Çünkü hiç beklemediği insanlardan hiç beklemediği tepkiler aldı. Hiç beklemediği insanlar ona geri döndü. Konuşmak istedi. Hani Şubat'ta o videoyu çektiğimde, Şubat'ta bana bunları, şu an olanları anlatsaydılar durur ve gülerdim. Ne ya? Nasıl ya? Bir dakika, ne? Ne demek hayatımdan o gidecek? Ne demek hayatıma bu gelecek? Bu kim be falan. <laughs> Ay, 2-3 ayda, hatta o videodan sonraki birkaç günde bir anda her şey başladı. Sanki ben evrene gerçekten böyle kocaman bir top verip bak ben bunları istiyorum. Ben böyle olsun istiyorum. Biraz düzene sokar mısın? Yeterince üzüldüm çünkü demişim gibi. Gerçekten düzelmeye başladı. Tabii kötü olan yerler de oldu. Kimi insanlara veda etmem gerektiği, kimi insanlara merhaba, hoş geldiniz hayatıma dedim. Tekrar merhaba dedim. Yani tamam, bitti ilişkimiz, daha olmaz, bizden arkadaş olmaz. Zaten bizim olayımız da çok farklı dediğim. Hatta o vakitte öyle konuştuğum insanlarla tekrar konuşuyorum mesela. Ve beni anladıklarını söylüyorlar. Ya o zamanki benle bu zamanki benim farklı olduğumu ve büyüdüğümü söylüyorlar. Durup düşündüğümde o zaman kendimi haklı buluyordum. Hala haklı buluyorum. Ama çok fazla insan aynı yorum yapınca durup düşünüyorum. Bencil miydim ben diye. Bencilsin denmişti çünkü bana. Sonra kendi kendime şu cevabı verdim. Değildim. Bencil olmadığım için insanlar bencil olduğumu düşünüyor. Çünkü duygularımı nasıl ifade etmem gerektiğini bilmiyorum. Duvarımda yani 2-3 tane bencil ol, güvenme yazılı yazı var bu arada. Her gün kendime o günün sonunda <laughs> yaşanan şeylere göre not düştüğüm şeyler oluyor. Tabii ters notlarım da var da. Neyse. Ve ben büyüdüm. Ben büyüdüm.
Hala insanları öldürecek gibi bakıyorum. Hala insanlar dışarıdan baktığında bu ne yapıyor, nasıl, iyi mi diyor. Ama yaşıyorum ya. İstediğimi yapıyorum. Ve fark ediyorum adım adım hala fark edemediklerim, hala cesaret edemediklerim var. Ama diyorum ki ben bunu yapabilirim. Buradayım ve ben bunu yapabilirim. Saçlarımı boyattım ben. Saçlarımı bakıra boyattım. Gittim, boya aldım ve boyattım. Annem benim boyaya çok karşı bir insandı. Saçımı kına yapardım hep. Hiç istemezdi yani. Hiç modundaydı ve ben saçımı boyadım, şey yaptım. Evde değildi, eve geldi. Şirinlik falan yapıyorum böyle kızmasın çok fazla diye. Ve sonraki tepkisi, ha beklemiyordum ben kızacak, edecek ama gönlünü alacağım diye bekliyordum. Güzel olmuş dedi. Abi bir tur daha al, hani boya tam otursun falan ama şimdi değil bekle falan. Durdum böyle. Gerçekten o an durdum. Odama gittim, kapıyı kapattım ve dedim ki kızım sen büyüdün ve kendi başına kararlar alıyorsun. Büyüdün sen. <laughs> Gerçekten bu o kadar önemli ki. Bunu bir ebeveyn izliyorsa gerçekten bırakın. Bırakın çocuğunuz kendi başına bir şeyler yapsın. Kendi kararlarını kendi versin. İstediklerini yapsın. Çünkü bu o kadar güzel hissettiriyor ki. Evet, ben hayatımın belli yerlerinde kendi kararlarımı hep vermiş bir insanım. Ben dediysem odur yani. Ben bunu almak istiyorsam bunu alırım. Bunu okumak istiyorsam bunu okurum falan gibisinden. Ama her şeyde karar veremiyorum tabii. İstediğimi giymek, istediğimi hep yapmak gibisinden. Kapı çalıyor. Ama günün sonunda ama yine de iyi ilerledim modundayım. Yani hayatta sebepsiz yere de mutlu hissettiğiniz yerler olabiliyormuş ve bu çok güzelmiş. Kimse bana niye bunu söylemedi? Ben ne bahsediyordum buraya? Hangi konuyla geldim? Ay. <laughs> Bu sene ya muhtemel olarak uluslararası ilişkiler ya da şansıma gelirse hukuk yazacağım ama şunu fark ettim. Benim senelerim var. Benim koca bir ömrüm var. Bu sene bir şey yapamadım diye hiçbir zaman yapamayacak değilim. Benim önümde koca bir hayat var ya. Bu sene yapamadım ve ben başarısız olacağım. Hayatım çok kötü gidecek. Para kazanamayacağım. İstediğim işi yapamayacağım değil. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Sakin ol.
Bazen bazı şeyleri o an yapmaman gerekiyordur. Bazen hayat sana öyle bir şey gösterir ki iyi ki yapamadım dersin. İyi ki o zaman değil de şimdi yaptım dersin. Bunu fark ettim. Belki de hayatı romantize etmektir, bilemem ama artık üzülmüyorum. Oturacağım. Önümde denemem var. Ya daha başlamadım, sakin ol. <laughs> Video bittikten sonra oturacağım ve denemeye çalışacağım. Sonra çıkaracağım, bir tane daha çözeceğim. Bir tane daha çözeceğim. Yani modum gidene kadar oturacağım, onu full çözeceğim. O sınav gününe kadar çözebildiğim kadar çözeceğim. Sonra bırakacağım. Güzel bir tatil yapacağım. Güzel bir tatil dediğim şey köye gitmek. <laughs> Gezeceğim. Geri döneceğim. Eğleneceğim. Arkadaşlarımla dolaşacağım. Sanatımı icra edeceğim. Sanatım dediğim şey gezmek değil bu arada. Çizim. Geçen gün Reels'larda gezerken fark ettim. Gördüm daha doğrusu. 4 tane yuvarlak çiziyorsunuz. Küme şeklinde, hani birbirinin içine giriyor. Birine hemen okuyacağım çünkü yanlış yönlendirmek istemiyorum. Hatta sizin de bunu izleyen her kimse, kimseniz merhabalar, hoş geldiniz. Ben Erbe Polat. Öyle kendi kendime konuşuyorum. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Delinin zoru ne? Duvara konuşmak yerine kameraya konuşur. Şu şekilde. 4 tane yuvarlak daire. Ben bunu 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Birinci, yapmaktan keyif aldığım şeyler. 3 şey. İkinci, dünyanın gerçekten ihtiyaç duyduğu 3 şey. Yani ben mesela bilinçli insan, adalet, nezaket falan yazmışım. Üçüncü, karşılığında para kazanabileceğiniz 3 şey. Dördüncü, gerçekten yetenekli olduğun 3 şey. Ben bu 3 şeyi yazdım. Yazdım. Düşüne düşüne yazdım hatta benim. Anlık durdum. Öncesinde hep kendim şey düşünüyorum. Ya ben çok yetenekliyim, ya ben çok şey yapabilirim falan gibi. Burada 3 şey yazmam gerektiğini fark edince şey oldum. Hani ben gerçekten yetenekli miyim bu konuda? Hani yapabiliyor muyum ki falan tipi. Bunun tam ortasındaki o şey küme, dördünü de kapsayan o küme şurası sizin nihai amacınızı veriyor. Ve ben bunları yazdığımda, baktığımda dedim ki ben sanatçı olmak için doğmuşum. Ben bunun için doğmuşum. Ben çizmek, söylemek, yapmak için doğmuşum. Ve şu an kendi kanatlarımı kırıp masa başında bir iş için çalışıyorum. Hani avukat olmak, hakim olmak, savcı olmak. Hani hukuk okumak bir benim için şey. Münazara yapmayı çok severim. İnsan savunmak ya da hayatın benim elimde olduğu düşüncesi. Ve statü.
Benim için önemlidir. Ama buraya baktığımda o kadar çok sanatta görüyorum ki kendimi. Hani o edebi kişilik, o dolu dolu yaratıcılık, bunların hepsini bir köşeye atıyorum. Neden? Ben çizim yapmıyorum neredeyse 2 senedir. En son attığım videolar sonrasında doğru düzgün hiç çizim yapamadım. Büyük özellikle tuvallerde çalışmadım, çalışamadım. Vaktim yok dedim, yapamam dedim, olmaz dedim ama vaktim hiçbir şey yokmuş gibi davrandım. Vaktim her şeye var, her şey yetebilir. Ama bu sınav süreci, üf, sınav bitsin öyle yapayım, sınav bitsin onu yapayım, böyle bitsin. Sınav bitmeyecek. Hayatında sınav daima olacak. Sadece bunun ne tarz bir sınav olacağını sen karar vermen gerek. O yüzden ben bu sınavı kazanacağım. İlla ki kazanacağım. İlla ki bir yere gideceğim ya ben. Sonra ben hayatımı yaşamaya başlayacağım. Ben sanatımı icra edeceğim. Ben çizeceğim, ben söyleyeceğim, ben konuşacağım, ben oynayacağım. Ben oyuncu olmak çok istiyorum. Sırf ailem istemiyor diye niye olamayayım ki? Bu benim hayatım. Ben 20 yaşına gireceğim, ben 19 yaşındayım. Hayatın daha çok başındayım. Ve yapamayacağım hiçbir şey yok. Sizin de öyle yapamayacağınız hiçbir şey yok. Tek bir hareketinizle dünyayı bile değiştirebilirsiniz. Farkındayım. Büyüyoruz ve realistik yaklaşıyoruz her şeye. Diyoruz ki tamam, kendimi değiştirsem anca yeter. Ailemi değiştirsem anca yeter. Dünya benim neyime? Hayır. Hayır ya. Tek bir söyleminiz, tek bir hareketiniz, yapacağınız tek şey domino etkisiyle dünyayı değiştirebilir. Küçük bir çocuğa davranacağınız bir hareket, söyleyeceğiniz bir şey onun büyürken bunu kale almasına sebep olacak ve onun da başkalarına, başkalarına, başkalarına ve sonrasında daha da başkalarına iletebileceği anlamına geliyor. Tek bir sözünüz dünyayı çokça değiştiriyor. Her bir eyleminiz bu dünyayı değiştiriyor. İlla gidip de kansere yanıt bulmanıza gerek yok, çözüm bulmanıza gerek yok. Yaptığınız tek bir eser, söylediğiniz tek bir söz, ne bileyim davrandığınız bir şey, yoldan kaldırdığınız bir taş, yardım ettiğiniz bir hayvan, her şey dünyada bir şeyi değiştiriyor ve o şey her şeyi değiştiriyor. Duvarımda hatta böyle bir yazı asılı. Bu Derste D daha eklerini işlediğimiz zaman iki kelime, iki cümle buldum kendime. Aslında olmaması gerekiyor. Hani bunun işaretli olması gerek. Bu D'nin D'nın orada birleşik olması gerekiyor ama ben birleştirmiyorum. Çünkü bence böyle daha iyi. <laughs> Birincisi, sen kaldı yüreğim. Sende kaldı yüreğim değil. Sen kaldı yüreğim. Benim için bu daha güzel. Sende kalmadı yüreğim, sen kaldı. İçi senle dolu. Sende değil. Senin <laughs> gibi. Ve burada tek bir şey her şeyi değiştirebilir. Tek bir şey her şeyi değiştirir. Yapar. Güvenin kendinize ya. Yapın. Boyayın duvarlarınızı pembeye. Giyin üstünüze siyahları. Piercingle doldurun istiyorsanız her yerinizi. Önemi yok. Kafanızın içindeki düşünce önemli. Başka hiçbir şeyin önemi yok. 26 net yaptım ben. Ne önemi var? Kime ne önemi var? Şu an bunu yaptığımın hiçbir önemi yok kimseye. Bana önemi var. Başka kimseye hiçbir önemi yok. Olmayacak da. Ben hariç kimse benim hayatımla ilgilenmeyecek. Ben şu an ailemi dinlediğimde, arkadaşlarımı dinlediğimde ya da öğretmenlerimi dinlediğimde, hayatıma birini alsam, sevgilim olsa ve sevgilimi dinlesem, hepsi bitecek. Hepsi gidecek. Siz hariç herkes yanınızdan gidecek. Bir tek siz kalacaksınız. Bu yüzden onların sizin hayatınızı yönlendirmesi tamamen kendinize yaptığınız bir kötülük. Çünkü bu hayatı onlar yaşamayacak. Evet, biliyorum. Karşı koyamayacak yaşta olabilirsiniz. Hayır diyemeyecek yaşta olabilirsiniz. Korkuyor olabilirsiniz. Ben de korkuyorum. Ben de hayır diyemiyorum. Hala daha yapamıyorum. Ve neden yapamadığımı bile doğru düzgün bilmiyordum. Bu bağlılık nereden geliyor? Niye böyle oluyor? Bilmiyordum ya. Bilmiyordum. Sanki hiçbir zaman kurtulamazmışım gibi geliyordu. Sanki hiçbir zaman benim istediğim şeyler kabul edilmeyecek gibi geliyordu. Sonra tek bir şey yaptım. Saçımı boyadım. <laughs> Ve kabul edildiğini gördüm. Ondan sonra dedim ki Allah'ım dedim, ben dedim istediğim her şeyi yapabilirim. Çünkü bu beden benim. Bu hayat benim. Yani ben istediğim her şeyi yapabilirim. Kimseye hesap vermekte zorunda değilim.
Tek bir şey söylesem yeter. Ben öyle uygun gördüm. <laughs> Ben öyle istedim. Canım istedi. Ben yaptım yani. Niye yaptın? Bilmem, yaptım. Niye yaptın? Ya canım öyle istedi, yaptım. Bu benim bedenim. Mayıs'ın ervesinden sesleniyorum. Şu an çok mutlu ve enerjiyim. Dün yataklarda sürünüyordum. Enerjisizlikten ölüyordum. Bu sabah aynı şekilde öfke saçıyordum ya. Herkese kızıyordum, bağırıyordum. Herkes kızıyordu, bağırıyordu bana. Tek bir an, tek bir an kendimi izledim ve dedim ki hayır dedim. Hayırdır ya dedim. Ben yapabilirim ki. <laughs> Bak onlar kim? Ben yapabilirim. Ben yapabiliyorsam sen de yapabilirsin. Sen. Evet, sen. <laughs> Erve Can Polat, bana bak. Sen istediğin her şeyi yapabilirsin. Bize borçlu falan da değilsin. Salla gitsin. Biz kendi istediğimizi yapıyoruz zaten. Sen de istediğini yap. Fikirlerin değişebilir. Düşüncelerin değişebilir. Değişebilirsin. Evet, belki temelin değişmez. Belki hani özün değişmez ya. İnsanın özü değişmez. Ama dönüşebilir. Tıpkı sevgi gibi. Sevgi dönüşür. Arkadaşlık sevgisine dönüşür. Aşk sevgisine dönüşür. Canlı sevgisine dönüşür. Allah yarattı sevgisine dönüşür. Sevgi dönüşür. Ama bitmez. Hiçbir zaman bitmez. Herkese karşı illaki içinizde bir sevgi olur. Dünyanın en kötü insanına karşı bile olur. İşte o da insanlık sevgisidir. Tıpkı özümüz gibi. Biz özümüzden ötürüyüz. İstediğimizi yapabiliriz. İstediğimizi söyleyebiliriz. Diyebilir insanlar ya. Üf, sen çok değiştin. Değiştim. Değiştim. Büyüdüm ben. Ben çok değiştim. Dünkü benle şu anki benim bir alakası yok. O kız kendi hayatını yaşadı. O gün onun günüydü. Bugün benim günüm. Yarın diğerinin günü. Şizofreni değilim. Bipolar belki, hiçbir fikrim yok. Bir teşhisim yok. Teşhisim yok. Ben dümdüz insanım o yüzden. <laughs> Kişilik bozukluğum da yok. Bu kişi yarın da aynı kişi olacak. Bu kişi dünkü kişi ayrıca. Ama bugünün Merve'si bugün de. Yarın Merve'si yarın da.
Tabii ki geleceğe bakarak hedeflerimi doğrultarak, yani plan yaparak yaşayacağım ama yani yapacağım şeyler onların da yapacağı şeyler. Ben bugün elimden geleni yaparım. Köşeye koyarım o altınımı, beklerim. Takarım o bileziğimi, beklerim. Alırım arabamı, beklerim. Şu an verebileceğim bütün örnekleri vermeye <laughs> çalışıyorum. Gerisi yarının Merve'sinde. Gerisi o kızda. Kim olmak istediğine o karar verir. Erve olur, Merve olur, Melisa olur, Derin olur. İsterse gece olur. O ne istiyorsa o olur. Ben bugün Merve'yim. Ve gayet de mutluyum. Sen de mutlu ol. Bye bye. <laughs> Yapsam ne olacak? İstiyorum, yapacağım. Aa. Müzikle çözmek istiyorum. Çözeceğim. Sana ne?